Bunun altından da Yasemin'in babası çıkarsa önlem almak zorunda kalacağım.
Yasemin'le ilgili mi yani?
Bilmiyorum. Onu şu an bilmiyorum. Ama bu sıkıntıların hastaneden uzak olması gerek. Ya aksi gibi senle Burak da dahil oldunuz içine. Ezgi de bulaştı. Kerem ben korkuyorum. Çok korkuyorum. Ya bu adam Ezgi'ye bir şey yaparsa?
Sen merak etme. O istese de istemese de benim gözüm Ezgi'nin üstünde.
Kızmış sana da biraz galiba. Geldi sabah bir şeyler dedi. Bekçi lazım değil bana falan. Anlamadım.
Evet, biraz bana kızmış ama önemli bir şey yok.
Neyse işte endişeliyim ben bu ara biraz. Kusura bakma.
Sorun yok. Ee, ben işime döneyim.
Ha, Ezgi'yi görürsen konuş istersen.
Konuşurum. Merak etme.
Hadi kolay gelsin.
Ee, Kerem Hocam, iki dakikanız var mıydı acaba?
Konu Ezgi sanırım.
Evet, bana çok kızgın. Sandı ki...
Ne sandığını tahmin edebiliyorum. Takılma.
Ama ben de biraz size kızdım Kerem Hocam. Yani keşke sizi bizim gönderdiğimizi söylemeseydiniz.
Zuhal, ben Ezgi için endişelendiğimden yanına gittim. Ama tahmin ettiğin sebeplerden değil. Onun iyi olmasını istiyorum sadece. Ama onu ümitlendirecek bir şey yapmak da istemiyorum. Lütfen siz de yapmayın.
Merhaba Şengül Hanım.
Merhaba Zuhal.
Ben devralabilirim isterseniz.
Tamam. Al bak şuradan. Numune sayısında kaldı.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Oğlum bu halin ne?
Yok bir şey.
Var ama anlatmıyorsun. Kankan nerede?
Kim?
Umut. Doğru gerçi senin bir tane kankan var, o da benim değil mi?
Öylesin tabii.
Anlat öyleyse.
Ya, Ezgi'ye canım sıkılıyor.
Ezgi diyorsun. Yasemin demiyorsun.
Ya cıvıma hemen. Ezgi trip atıyor.
Tamam oğlum, Ezgi senin eskiden umurunda değildi. Şimdi bir düşünelim. Senin yeni kankan Ezgi'ye ilgi duyuyor diye. Kıskanıyor musun sen?
Ya ne kıskanacağım abi, bana ne?
Kesinlikle. Sana ne? Senin bir ilgin yok ya, onun için diyorum. Kerem bak kendine gel. Gerçekten böyle kendini bir kaçan kovalanır oyununun içinde bulacaksın.
Ya yok öyle bir şey. Ben sadece...
Bana hala aynı kişiyi seviyorum deme lütfen.
Ezgi, Ezgi. Kızgın mısın bana hala sen?
Ne haddim hocam.
Ya bak, lütfen bana kızma. Ben sadece senin iyiliğini istiyorum, o kadar.
O kadar olduğunu biliyorum hocam. Beni merak etmenize gerek yok. Meyve suyumu içtim, yemeğimi de yedim. Bir daha bayılmayacağım yani.
Ezgi beni yine yanlış anlıyorsun sen ya. Ben sana gerçekten değer veriyorum. Bak Şengül abla da endişelenmiş senin için.
Hocam müsaadenizle. Benim işlerim var.
Heh, Kerem, seni arıyordum. Nasılsın Ezgi?
İyiyim Umut hocam, siz?
Ben deyim. Bir şeyi bölmüyordum değil mi?
Yo.
Konuşuyorduk.
Pardon, ben Deniz nasıl diye soracaktım.
Odasına alındı hocam, kendine geldi.
Sevindim. Ameliyatı zor geçmiş diye duydum.
Evet öyle.
Ee, sen niye beni arıyordun?
Cerrahi hocası seni görmek istiyor.
Hı. Gideyim ben o zaman yanına. Sen gelmiyor musun?
Benim ufak bir işim var. Sen git, ben sonra bulurum seni.
Kerem, hoca ikimizi çağırdı.
Hı. Haberim var evet. Oraya gidiyordum ben de.
Zor oluyormuş değil mi?
Anlamadım.
Umut diyorum. Yakın arkadaşın ya. Hı?
Ya Burak hadi saçmalamaya başladın. Hadi gel.
Ezgi, daha iyi misin?
İyiyim Şengül Hanım. Ben sabahki tepkim için özür dilerim.
Ben de. Ezgi, bu yaşananlar beni çok geriyor. Bu olaylar. Kendimi hepinizden sorumlu hissediyorum. O yüzden en ufacık bir şeyde geriliyorum, tedirgin oluyorum. Evet, ben istedim Kerem'den. Ben rica ettim. Diyeceksin ki başkası olamaz mıydı? İlla Kerem şart mıydı? Haklısın da. Ama inan düşünemedim. Aklıma bile gelmedi. Amacım seni incitmek değildi. O yüzden özür dilerim.
Aslında iyi oldu Şengül Hanım. Ben bir kez daha Kerem için hiçbir şey ifade etmediğimi anlamış oldum.
Ezgi.